Hazreti Ayşe Peygamber Efendimizin eşi, Ebu Bekir'in kızı radıyallahu anha annemiz, bir gün kendisine bir yaşlı bir kadın ziyarete geldi. Kadın namazlarını anlattı, oruçlarını anlattı, yaptığı hayır hasenatı anlattı, ibadetleri. Hazreti Ayşe hayran oldu. Akşam Peygamberimiz gelince, ya Resulallah, bir kadın geldi ki öyle namazlar kılıyor, öyle oruçlar tutuyor ki sorma. Peygamber Efendimiz dedi ki komşularıyla arası nasılmış? Kadının insanlarla geçimi nasılmış? Sinirli, asabi bir kadın. Kimseyle geçinemiyor. Tek başına yaşıyor. O zaman onun namazını, orucunu bana anlatma dedi. Onda hayır yoktur. Bak ne güzel namaz kılıyor. Ne kadar çok oruç tutuyor diyor. Övünüyor Hazreti Ayşe. Onu anlatma diyor. Yani bu şekilde insan her tarafı kırıyor, geçiriyorsa, kimseden bir dua alamıyorsa, Allah razı olsun dedirtemiyorsa, bin kere de hacca gitse işi zor. Yani hepsinden iyice bir gönüle girmektir diyor ya Yunus. Onun için gönül kazanmak önemlidir. Gönül kırmaktan kaçınmak lazım. İftira edenin dünyada da cezası büyüktür. Ahirette de cezasını görecektir. O tövbe edip helallik alması lazım. Pişman olması lazım.